Merhaba çocuklar. Görsel Sanatlar dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde tuz seramiği yapacağız. İlkokuldan ortaokula bütün öğrencilerimiz deneyebilir. Bunun için gerekli olan bazı malzemeler var. Şimdi onları saymak istiyorum size. 1 su bardağı un, aynı bardak 1 su bardağı tuz, aynı bardak yarım su bardağı su. Bir cetvel veyahut çok keskin olmayan bir bıçak kullanabilirsiniz. Oklava ya da benzeri, eğer oklavanız yok ise düz bir kalemle de yapabilirsiniz. Aynı sonucu elde edebilirsiniz. Eğer elinizde uygun şekilli bir kalıbınız yok ise evdeki materyallerden de kalıp olarak kullanabileceğiniz şeyler çıkacaktır. Örnek veriyorum, tabak, ben birazdan kullanacağım. Bardak, bardağın ağız kısmı, yuvarlak şekiller yapmak için. Şimdi malzemelerimi karıştırıyorum. Öncelikle hamur yoğurma kısmına geçeceğim.
Te traigo mi Cali Ventura.
Unumu döktüm.
Buenaventura.
Tuzumu döktüm. Ve su döküyorum. Ve yoğuruyorum. Sert bir kıvam alana kadar yoğuracağım. Çok zevkli bir işlem. Birkaç dakika sürebilir bunu yoğurmamız. İyice yoğurmamız önemli. İsterseniz eldiven de kullanabilirsiniz ama ben şu an yapışacağı için kullanmak istemedim. Hamurumuzda hiçbir kimyasal olmayacak. Su, tuz ve un. İsterseniz gıda boyası da ekleyebilirsiniz tabii ki.
Ele yapışmayacak kıvama gelmesini bekliyoruz hamurun. Bunu miktarını arttırabilirsiniz. Büyük boy bir bardak, büyük boy bardakta un, su ve tuz kullanabilirsiniz. Ben şu an orta boy bir bardak kullandım. Malzemem de ona göre olacak. Neredeyse bitti hamurumu yoğurma kısmı. Bakın hamurum bu kıvamda oldu. Ellerime yapışmıyor artık. Yumuşak. Kıvamı çok iyi şu anda. Artık şekil verme işlemine başlayabiliriz.
Wilson Manyoma, Gorgona.
Çukur kasemi kenara koydum. Ben şimdi bir yağlı kağıt aldım. Masa örtüsüne yapışmaması için, ama zaten sizin masa örtüsü kullanmanızı istemiyorum. Masanın üstünde yapabilirsiniz. Hiçbir şekilde zarar vermeyecek. Çünkü boyama işlemi yapmayacağız şu anda. Sadece şekil vereceğiz. Neler yapabiliriz? Hemen bundan bahsedelim. Burada görmüş olduğunuz küçük mantarları ben size göstermeden önce yaptım. Fırında pişirdim ve boyadım. Bunlar boyanmış halleri. Ben size en başından yapacağım şu anda. Hatta bunları yakından da gösterebilirim. Bunlar benim dün yaptığım mantarlar. Kardan adam yapabiliriz. Mumluk yapabiliriz. Çok güzel mumluklar yapılıyor.
Yumurtalık yapabiliriz. Sabah kahvaltısında yumurtamızı üstüne koymak için çok güzel şekiller yapabiliriz. Tabak yapabiliriz. Ben size tabak da yapacağım şu an. Önce ufaktan başlayayım. Ufak bir kısmını elime aldım. Elimde yuvarlıyorum. Ufak bir yuvarlak. Bir kısım daha aldım. Bunları öyle çekeyim daha rahat görebilmeniz için. Bunları birbirine birazcık bastırıyorum. Kardan adam yapmak için bir de atkı yapmak istiyorum ben.
Donde no llegue el cariño ni la voz
Farkındaysanız aslında hiçbir şekle, kalıba ihtiyacımız yok.
entera.
Ellerimizle gayet güzel şekil verebiliriz.
Eterno de
Bunlar hiçbir şekilde elimize yapışmayan şeyler.
solo espero que ay, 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 el día que la muerte, ay, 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 me lleve a estar con ella.
Yıkadığımızda hemen çıkacak.
Ay, al fin, a cambiar a mi suerte.
Kardan adamın bu atkısı da bu şekilde. Bir tane de şapka yapalım.
Y vuelve otra vez.
Ve tabii ki kardan adama burun yapmamız lazım. Havuçtan ufak bir parça. Evet, kardan adamımı tekrar gösteriyorum. Bunu şu anda kenara koyuyorum. Fırınlandıktan sonra boyamasını tekrar beraber yapacağız. Kenara bıraktım. Şimdi çok basit bir mumluk yapalım. Elime şu kadar bir hamur aldım. Yuvarlıyorum.
Koydum. Bastırdım. Ben şu anda yumurta bulamadım ama Kinder vardı.
En esta senda, 30 años de condena.
Bunu şu şekilde bastırıyorum.
Ay,
Sadece şekil vermek için kullanıyorum.
sí es.
Bunu istediğimiz tarzda boyayabiliriz. Çok kısa sürdü, çok basitti. Bu benim yaptığım basit yumurtalık. Kendiniz istediğiniz şekilde boyayabilirsiniz. İstediğiniz farklı şekiller verebilirsiniz. Bunu da bırakıyorum çünkü bu da fırınlanacak öncelikle. Şimdi mumluk yapacağım şimdi. Yine ufak bir hamuru alıyorum. Yuvarlıyorum bastırmadan. Koydum. Şimdi daha küçük bir hamur aldım. Kenarına koydum. Benim aklıma gelmeyen ama sizin aklınıza gelecek olan bir sürü farklı tasarım olacaktır. Lütfen onları yaptıktan sonra bana göstermeyi unutmayın. Şu an tamamen içimden gelen farklı bir tasarım yapıyorum. Doğaçlama.
Kürdan, sivri bir kalem ucu, bu şekilde bir çöp şiş, herhangi bir ince materyal bulabilirsiniz. Bununla bazı şekiller verelim. Uçlarını sivrileştirmek istiyorum. Evet. Tekrar bunu bu sefer mum kalıbı olarak düşünün. Küçük evlerimizde çoğumuzun bulunan mumlardan annelerimize hediye edebiliriz. Ortasını bir mum kabı haline getireceğim.
Renegade, running down that road, never wait. You got to take your load, for you're an outlaw,
Elimle biraz daha bastırıyorum.
living for today.
Aslında hamur ne kadar ince olsa o kadar iyi. Çünkü fırına girdiği zaman bazen altında çatlamalar olabiliyor.
Renegade, renegade, renegade,
Mutlaka bunu deneyin. Çok az malzemeyle yapılan çok güzel bir aktivite olacak.
just around the bend.
Buraları da yaprak şeklinde yapalım.
Says he's gonna take you in. Well, you're a free man.
Sizler farklı tasarımlarda deneyebilirsiniz. Hatta çok daha güzel olacaklarına eminim.
Never give it all away. Renegade, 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 renegade. Running down the road. Yeah, you're cruising.
Bu şekillerde
You're riding high. You got
Evet, şekil de verdim. Bence şu an yeterli. Boyandığında çok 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 güzel bir görüntüye ulaşacak. Tekrar göstereceğim size. Lütfen bakın. Ortasına mum koyabiliriz. Belki başka bir şey olabilir. Yüzük koyabiliriz ortasına. Yüzük tabağı, takı kutusu gibi bir şey olabilir. Şuralara yapmamışım. Hemen şunları da ekleyeyim. Bunu kenara bırakıyorum. Şimdi birinci sınıf öğrenciler için çok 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 basit bir şey göstereceğim. Ben şu an oklavam olduğu için oklavayla açacağım ama dediğim gibi kalem kullanabilirsiniz. Çok bastırmadan. Evet.
Maldito cabaret donde pasé los años
Çam ağacı yapabilirim. Eğer evinizde hiçbir şekilde şekilli kalıplardan yoksa ama printer'ınız varsa istediğiniz şekli printer'dan çıkartıp yine kalıp olarak kullanabilirsiniz. Aklınızda olsun.
me hizo sufrir
Ben bir çam ağacı yapayım en iyisi.
día tras día, haciéndome creer que yo era su querer, qué hipocresía. Pero ¿qué puedo hacer si yo la quiero?
İçinizden ne geliyorsa çizebilirsiniz.
Es la que añoro, aunque cambie sus besos por dinero, no la puedo olvidar, porque la adoro.
Dediğim gibi cetvel kullanabilirsiniz. Bıçak kullanabilirsiniz. Şimdi kenarlarından alıyorum çizdiğim kalıbı.
Maldito cabaret donde pasé los años de mi vida.
Ayırıyorum.
Allí me enamoré No sé cómo y por qué de una perdida, la que me hizo sufrir, la que me hizo llorar, día tras día, haciéndome creer que yo era su querer, qué hipocresía, pero qué puedo hacer si yo la quiero y la forma de amar es la que añoro, aunque cambie sus besos por dinero, no la puedo olvidar, porque la adoro.
Çam ağacı yerine kalp de yapabilirsiniz. Ve kesinlikle sizin bıçak kullanmanıza gerek yok. Ben şu an sadece cetvel kullanmak istemedim. Az daha küçültelim. Çok basit, gördüğünüz gibi.
Lejos de ti, parece que le falta
Ufak bir çam ağacı yaptım. Bunu süsledikten sonra çok güzel hale gelecek.
luz a mis ojos
Bunu da kenara bırakıyorum.
y a mi cuerpo vida. Lejos de ti, parece que mi alma
Şimdi bizim birçok derste yaptığımız
de pena,
bir tasarımdan bahsedeceğim. Öncelikle bunu oklava ya da kalemle iyice açmamız lazım. Çünkü tabak yapmak istiyorum ki sonrasında tabağı çok güzel tasarlayabilelim. Çizgiler yapabiliriz, desenler yapabiliriz, komple boyayabiliriz.
¿cómo dejar de amar?
Çok kalın bırakmamaya çalışıyorum. Çünkü kalın bırakıldığı zaman fırında çatlama olabiliyor.
Mi embeleso, mi encanto y mi alegría. Tú eres el sol que mi existencia alumbra. Tú eres la estrella que mis pasos guía. Tú eres la estrella que mis pasos guía.
Ven por piedad, no tardes, amor mío, que vivir
Evden herhangi bir tabağı aldım.
podremos, pues formamos los dos una sola alma y un solo
Ortasına yerleştireceğim.
corazón
Daha düzgün bir kalıp olsun diye bunu yapıyorum.
tenemos.
Eğer kalıbımızın fırınlandıktan sonra çok rahat çıkmasını isterseniz altına belki çok ufak bir yağ sürebilirsiniz. Ama ben sürmedim. Bu şekilde çıkartacağım. Çünkü az malzemeyle neler yapabiliriz onları göstermek istiyorum size şu an.
Un millón yo no tengo culpa, si ella es pura interesada yo no tengo
Şu kısımdan keseceğim.
culpa. Vida mi compa, yo no tengo culpa, si ella tira por lo alto yo no tengo culpa, y si se va, se va, yo no tengo culpa, si no pruebo de la pista yo no tengo culpa, si ando solo por lo bajo yo no tengo culpa. Mi compadre, compadrito, esta vida va a vivirla. Unos tiran por lo bajo, otros tiran por arriba. Yo no voy a llorar, ni me voy a matar.
Bu şekilde içini kapladım.
Otra mejor vendrá. Mi compadre, compadrito, esta vida va a vivirla. Uno tira,
Bunu da kenara bırakıyorum.
por arriba, uno tira por debajo, otro tira por arriba, uno tira por arriba, otro tira por debajo, uno tira por debajo, otro tira por
Ben biraz fazla hamur yaptım sanırım. Hala elimde bir kısım hamur kaldı. Ve diyelim ki yeterince şey yaptık. Hamurumuzun sertleşmesini veya herhangi bir zarar görmesini istemiyorsak bir poşete koyabiliriz. Ertesi gün tekrar deneyebiliriz. Başka şeyler yapabiliriz. Ben bunu şu an kullanmayacağım. Belki yarın başka şeyler yaparım. Bunu şu an elimde yağlı kağıt var. Buna saracağım. Sonrasında poşete koyacağım. Hava almamasını sağlayacağım.
Yo no voy a llorar,
Bunlar boyanmış halleri. Az önce göstermiştim.
otra mejor vendrá.
Bunlar da az önce yaptıklarımız. Tekrar göstermek istiyorum.
Y ahora lo que viene.
Hatta böyle de koyabiliriz. Başka bir dersimizde de bunlar fırınlandıktan sonra nasıl boyayacağımızı göstermek istiyorum sizlere. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.